Sonunda çıktı. Artık ChatGPT ile n sekiz n'i birbirine bağlayabiliyoruz. Bu videoda sizlere ChatGPT'yi bu halden bu hale nasıl getirebileceğinizi göstereceğim. Böylece ChatGPT gidip sizin N sekiz N'deki otomasyonlarınıza erişebilecek ve onları çalıştırabilecek. Örneğin benim yapay zeka influencer'ım Meltem'in bir otomasyonu var burada ve kendisinin görsellerini üretebiliyorum. Ve burada ChatGPT'ye Meltem'in otomasyonunu çalıştır ve bana görseli getir dedim ve kendisi başarılı bir şekilde otomasyonu çalıştırdı ve Meltem'in fotoğrafını bana getirdi. Böylece artık N sekiz N'yi çok daha etkili kullanabilirim. Çünkü ChatGPT doğrudan benim otomasyonlarıma hem erişebiliyor, onları okuyabiliyor ve çalıştırabiliyor ve gelin şimdi sizlere bunu nasıl kullanabileceğinizi göstereyim. Ben Dolunay Ozeren, yaklaşık iki yıldır N sekiz N kullanarak yapay zeka otomasyonları geliştiriyorum ve satıyorum. Şu anda ekranda otelcilere, süpermarketçilere, emlakçılara veya farklı sektörlere sattığım bazı otomasyonları görüyorsunuz. Ve aynı zamanda bu otomasyonları nasıl inşa ettiğimi, bütün ticari sırlarımı ve otomasyonların bizzat kendilerini topluluğum A I Factory içerisinde paylaşıyorum. Böylece benim gelir elde ettiğim sektörleri ve bütün otomasyonlara bizzat erişebilirsiniz. Hatta otomasyonları indirebilir ve kendi bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Şimdi gelin ChatGPT'mizi alalım ve N sekiz N otomasyonumuza bağlayalım. Şimdi öncelikle ChatGPT ekranımdayım ve hemen buradan kendi profilimin üzerine tıklıyorum ve ayarlara geliyorum. Ardından buradan uygulamaları seçiyorum ve burada Gmail'imin, Drive'ımın veya Google Takvim'in bağlı olduğunu görüyorum. Fakat burada maalesef N sekiz N yok. O yüzden en aşağıya iniyorum ve gelişmiş ayarlar bölümüne geliyorum ve bunu aktifleştiriyorum. Ardından geri geldiğimde yukarıda oluştur diye bir buton çıktı. Şimdi bu butona basıyorum ve burada artık istediğim M C P'yi bağlayabilirim. M C P teknik bir terim. Bizim için ne olduğu çok önemli değil. Önemli olan şey ChatGPT'nin gidip benim N sekiz N otomasyonlarıma bağlanabiliyor olması. Şimdi bu bağlantıyı kurmak için N sekiz N'ye gidiyorum. Otomasyonum önümde açık. Hemen sol alttan profilime geliyorum. Yine ayarlara gidiyorum ve buradan M C P Access bölümüne tıklıyorum. Ardından M C P aktifleştiriyorum ve burada bana bir U R L verdi. Hemen bu U R L'i kopyalıyorum. ChatGPT'ye gidiyorum ve buraya yapıştırıyorum. Ardından hemen N sekiz N diye isimlendiriyorum. İznimi veriyorum ve oluştur diyorum. Tekrardan izin veriyorum ve gördüğünüz gibi N sekiz N'yi şu anda bağladım. Artık buradan çıkabilirim ve gördüğünüz gibi turuncu bir kutucuk geldi ChatGPT'ye. Bunun adı geliştirici modu açık demek. Şimdi hemen artı butonuna basıyorum ve buradan N sekiz N'yi seçiyorum. Böylece artık N sekiz N M C P'sini, yani N sekiz N'ye olan bağlantısını gidip gerçekleştirecek ve kendisine herhangi bir soruyu sorabilirim. Ama şu anda cevap alamayacağız. Hemen soruyu soralım. Benim hangi otomasyonlarıma erişebiliyorsun? Sorumuzu gönderdik. Şimdi benim hesabıma bağlanabilecek. O tarafı kurduk ama otomasyonlarım erişemeyecek ve hiçbirine erişemediğini söyleyecek. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir workflow'a, yani otomasyona erişemiyorum diyor. Çünkü otomasyonun içine girip ufak bir ayar yapmamız gerekiyor. Mesela ben A I Influencer'ın otomasyonuna girdim. Bu otomasyon sayesinde bir sanal influencer yaratabiliyorum ve Instagram'da, TikTok'ta otomatik paylaşımlar yapabiliyorum. Bu arada inanılmaz bir otomasyon.
Bizzat ben Instagram'da içerik üreten bir influencer olarak bu işten düzenli gelir elde ediyorum ve şimdi bunu bir yapay zeka influencer ile yapıyorum. Ve topluluğun influencer bölümünde bizzat kendim influencer işinden nasıl gelir elde ettiğimi anlatıyorum ve daha sonra sizin nasıl bir influencer yapabileceğinizi gösteriyorum. O yüzden ben bu otomasyonu çok beğeniyorum. Şimdi gelin ChatGPT'nin buna erişmesini sağlayalım. Hemen sağ üstten üç noktaya tıklıyorum ve ayarlara geliyorum. Ardından Available in M C P bölümünü aktifleştiriyorum ve kaydediyorum. Artık bu otomasyona ChatGPT erişebilir. O yüzden ChatGPT'ye geri gidiyorum ve diyorum ki hangi otomasyonlara erişebiliyorsun? Promptumu gönderdim. Şimdi benim izin verdiğim otomasyona erişebilecek. Bu ayar çok önemli çünkü eğer hepsine erişebilseydi muhtemelen bir yerlerde problem çıkarma ihtimali vardı. Bu yöntem daha güvenli. Ve gördüğünüz gibi şimdi Meltem Influencer'a erişebildiğini görüyorum. O zaman diyelim ki lütfen Meltem Influencer otomasyonunu kullanarak bir görsel üretir misin? Meltem çölde susuz kalmış olsun. Şimdi kendisine nasıl bir şey istediğimizi söyledik. Şimdi gidecek benim yerime otomasyondaki bu formu dolduracak. Geri kalan aşamaları tamamlayacak ve en sonunda görseli sistem üretecek. Bu görseli alıp bana verecek. Benden bir izin istiyor. Hemen execute diyorum, yani çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda workflow'um çalışıyor. Yani ChatGPT başarıyla otomasyonumu çalıştırdı. Gördüğünüz gibi bu şekilde fotoğrafı bize geri döndürdü. Bu şekilde artık ben bütün otomasyonlarımı ChatGPT'ye inceletebilirim ve çalıştırtabilirim. Böylece hem otomasyonları daha kolay inşa edebilirim hem de istersem ChatGPT'yi otomasyon çalıştırma yeri olarak kullanabilirim. Yani hiç N sekiz N'ye gitmem. ChatGPT'ye bir şey söylerim ve benim ilgili otomasyonuma bağlanıp onu çalıştırıp sonucu bana geri getirir. Son olarak bu çok yeni bir özellik ve genellikle hatalara sebep olabiliyor. Hatta bağlanamayanları dahi gördüm. Erken aşamada olduğunuzun bilincinde olun. Aşağıdaki linkten A I Factory'ye katılabilirsiniz dedim. Görüşmek üzere.